Evet. Mesela Filistin meselesini konuşacak olursak bizim burada. Filistin muvaffak olur mu? Olur. İslam tamamlanır mı? Tamamlanır. Nurunu tamamlayacak mı? Tamamlayacak. Şu an bir bahar döneminde miyiz? Bahar dönemindeyiz. Ama nasıl tamamlayacak? Bu hamasi söylemlerle olmayacak.
Evet.
Teknolojik anlamda, bilimsel anlamda bir takım çalışmalar yapılacak. Osmanlı gibi yeniden bir hem teknoloji hem bilimsel hem siyasi alanlarda bir takım atılımlar meydana gelecek, üretim artacak. Ondan sonra İslam nurunu tamamlayacak. Yani hamasi olarak asker gönderelim, hadi gidelim, hadi savaşalım, hadi hoppa kılıçlar, kalkanlar, sihalar, İHA, böyle olmuyor bu iş. Bütün sebeplere başvurulduğu yerlerde ve sebeplerin bir külli sükut ettiği yerde, artık sebeplerin kalmadığı yerde Filistin kurtulacak. İşte Cenab-ı Hak sebeplerin bir külli sükut ettiği yerde kimi çağırıyor? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı çağırıyor ve Recep'in 27. gecesinde bir hadise gerçekleşiyor. Ne o? İsra ve Miraç hadisesi gerçekleşiyor. Fakat İsra ve Miraç hadisesini belki kardeşlerimiz pek çok yerden pek çok defa dinlediler. Fakat biz İsra ve Miraç hadisesi dediğimiz zaman biz bu hadiseyi hep Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a mal ediyoruz. Burada bir problemimiz var bizim. İsra kelime anlamı itibariyle ne demek? Gece yolculuğu demek, gece yürüyüşü demek.
Gece yürüyüşü.
Miraç ne demek?
Miraç yüksek.
Merdiven demek, yukarıya doğru tırmanmak demek. Yani Miraç aslında Cenab-ı Hakk'ın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve onun gibi olma adına mücadele etmiş olan kim varsa onlara verdiği ikram, ihsanların adı. İsra da o yolculuğu çeken, o yolculukta alın teri dökmüş olan, o yolculukta gözyaşı dökmüş olan kim varsa o yolculuğu gerçekleştiriyorsa o aslında o İsra'yı gerçekleştiriyor, gece yolculuğunu gerçekleştiriyor demektir. Mesela bizim kendimize göre İsra'mız ve miracımız var mı? Var. Her insanın var. Her peygamberin var. Hatta mahlukatın içerisindeki her bir canlının kendine göre İsra ve Miraç yolculuğu var. Mesela ben hizmet ediyorum. Hizmet ettiğim ilk süreçte ailemle çok ciddi imtihan oldum. Çünkü babam beni hemen anlayamadı. Annem bir kültürle İslam'ı tercih etmiş, kültürel bir Müslümanlıkla hayatını devam ettirmiş bir insan. Evet, teheccüd namazı var, duha namazı var, namazlarında hassas. Hayatının pek çok noktasında hassas ama bunu kültürel bir Müslümanlıkla yapıyor. O yüzden hizmet dediğim zaman hemen anlayamadılar. Şimdi ben bir yolculuğa başladım. Bu benim aslında bir İsra'm oldu, değil mi?
Evet.
Anlaşılamadığım, ailem tarafından, amcalarım tarafından, elimdeki malım, mülküm her neyse o günkü şartlarda, çünkü imkanımız vardı bizim biraz ve bunların hepsi benden alındı.
Evet.
Ve ben netice itibariyle hizmet ederken pek çok baskıya dayanmak zorunda kaldım. Alın teri döktüm, eşimi göremedim, çocuklarımı göremedim, problemler yaşadım, maddi manevi imtihanlar yaşadım ve en son hicret etmek zorunda kaldım Adana'ya. Ve belki de ileride İstanbul'a, belki de yurt dışına hicret etmek zorunda kalacağım. Bu yolculuğun tamamı benim neyim?
İsra.
Benim İsra'm. Ben bu yolculukta muvaffak olduğum zaman Cenab-ı Hak beni ne yapıyor? Fizik aleminin kapısını kapandığı yerde artık bana ilhamlar gönderiyor.
Evet.
Sadrımı açıyor, göğsümü açıyor, aklımı açıyor, tülü atlar, sünü atlar, Bediüzzaman ifadeleri bunlar yani.
Evet.
Gönderiyor ve ben artık kuru ekmekten daha ziyade lezzet almaya başlıyorum. Bediüzzaman diyor ya, başkalarının baklavadan alamadığı lezzeti ben kuru ekmekten alıyorum diyor. Nasıl oluyor? İşte o çıktığı yolculukta insan muvaffak olduğu zaman Cenab-ı Hakk'ın o kişiye ikramlarda bulunmasının adı neymiş?
Miraçmış, miraç. Mesela namaz miraç mıdır?
Evet.
Müminin miracı mıdır? Peki neden müminin miracıdır? Ya da namaz müminin miracıysa isrası nedir müminin? Söyleyeyim mi? İki namaz arasında kişi, bak ne kadar zor demek ki yani o miraca tırmanabilmek ve yükselebilmek.
Evet. Hı hı.
Gözünü muhafaza ediyor mesela. Anlatıp kulağını muhafaza ediyor, dilini muhafaza ediyor, kalbini muhafaza ediyor, suizandan muhafaza ediyor, gıybetten muhafaza ediyor. Ticaret yapıyor mesela, faizden kişi kendini muhafaza ediyor. İki namaz arasında o kadar zor ki o yürüyüş. O yürüyüşte muvaffak olan insanları Cenab-ı Hak ne yapıyor? Huzura alıyor. Diyor ki gel ey kulum, gel. Bura mahrem makamıdır. Seni ehli lika gördük diyor. Seni kaliteli okullardan gördük. Sen o iki namaz arasında ne yaptın? Muvaffak oldun. Şimdi benim huzuruma çıkabilirsin diyor. O zaman huzura çıkamayan arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin potansiyel itibariyle arka taraftaki yaptığı en büyük hata ne? Ha, isrası yok.
İsrası yok.
Doğru bir yolculuk yapamıyor. O yüzden ne yapamıyor? Namazı kılamıyor. Şimdi sadece bana sana da mal etmemek lazım işi. Mesela peygamberlerin de kendilerine ait israları ve miraçları var mı? Var. Ulemanın da kendine ait israları ve miraçları var mı? Var. Mesela bakıyorsun Eyüp Aleyhisselam. Yıllarca dayanmış, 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 dayanmış. Bu dayanmanın adı ne? İsra işte. En son Cenab-ı Hak ne yapmış? Onu türlü türlü mevhibelere, ikramlara ve ihsanlara boğmuş. Zenginlik vermiş, sağlık vermiş, sıhhat vermiş değil mi? Eş ve her şeyi vermiş ama bir finalde vermiş. Sebeplerin bir külli sükut ettiği yere kadar dayanan Eyüp Aleyhisselam en son yarası diline dokunduğunda Rabbi inni meseniyed durru ve ente erhamur rahimin demiş.
Evet.
Sonra gelmiş ve onu söylerken de utanmış. Yunus Aleyhisselam'ın da var mı? Yunus Aleyhisselam da bir yolculuk yapmış. Yolculuk yaparken ayağı sürçmüş. Ayağı sürçünce kendisini nerede bulmuş? Denizin içerisinde bulmuş. Balığın ağzında bulmuş. Anlamış ama ayağı sürçen Yunus Aleyhisselam yaptığı zelleyi anlayınca La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demiş ya.
Evet.
Bütün bunun adı ne? Bir yolculuk. Nereye çıkmış Miraç olarak? Bak kıyıya çıkmış. Sahili selamete çıkmış Bediüzzaman'ın ifadesiyle.
Sahili selamet.
Yani biz bunu hangi peygamberlere bakarsak bakalım neyi görüyoruz? Kendilerine ait isralarının ve miraçlarının var olduğunu görüyoruz. O yüzden müminin miracı içinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor?
Namazdır.
Namazdır diyor. O yüzden Alvar İmam'ın muazzam bir ifadesi var. Diyor ki namaz dinin direğidir, nurudur. Sefine-i dini namaz yürütür. Bak sefine-i dini ne yürütüyormuş? Namaz yürütür. Cümle ibadatın namaz piridir. Bak ya ifade, namazsız, niyazsız İslam olur mu diyor. O yüzden namaz üstünde derinleşilmesi gereken mesele. Namaz üzerine kitaplar yazılması gereken mesele. Namaz üzerine konferanslar yapılması gereken mesele. Ya bir insan hiçbir şey okumayıp bir ömür boyunca namazı çalışsa belki namazı tam manasıyla anlayamaz ve idrak edemez. O yüzden namazsız, niyazsız ne olur mu? İslam olur mu? İnsan olur mu? O yüzden insanların, Bediüzzaman Hazretleri muazzam ifadesi var. Çok böyle uzatıp sana vereceğim hemen. Biliyorsun hemen sana vermeyi seviyorum ben. Diyor ki müminin diyor Namazdaki her bir Allahu Ekber demesi Miraç'ta diyor bir basamak kat etmesidir.
Hmm.
Anlatabildim mi?
Evet.
Şimdi sen İsra yolculuğuna dayandın, gözünü muhafaza etti, çocuk sıkıntı çıkarttı, ona sabrettin, vurmadın, kırmadın, üzmedin, kocana hürmet gösterdin, kocan sana hürmet gösterdi ve Cenab-ı Hakk'ın yasaları ve kanunlarına riayet ettin. Yolculuk tamam. Şimdi Miraç'ta basamak kat ediyorsun. Her bir Allahu Ekber demen neymiş? Sana basamak kat ettiriyor. Şimdi insan bunları anlayamayınca, idrak edemeyince, özür diliyorum ama biraz da miraca gireceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi şahsiyetini konuşacağız. Maddi şahsiyeti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanın gözünde o kadar küçülüyor ki. Efendimiz'e verilmesi gereken kıymeti anlayabilmek için o yüzden bu miracı anlamak gerekiyor. Ve miraç ne zaman veriliyor? Bu kadar çile ve sıkıntıdan sonra ne veriliyor? Miraç veriliyor. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miracının sadece bizlerden ve sair peygamberlerden bir farkı var. Ne o? Biz ruh itibariyle miraca yükseliyoruz. Mesela İsa Aleyhisselam da uruc ediyor, yükseliyor mu?
Hmm. Evet.
Yükseliyor. Mesela Abdülkadir Geylani Hazretlerinin de uruc edip yükseldiğini görmüşler. Fakat beden itibariyle değil. Ne itibariyle?
Evet.
Ruh itibariyle.
Evet.
Yeryüzünde sadece ve sadece maddi aklı, maddi gözü, maddi kulağı, maddi kalbi, maddi bedeni ve ruhu itibariyle miraca yükselmiş olan tek şahsiyet kim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet.
Peki neden buna mazhar olmuş?
Hatta şey de var değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Musa Aleyhisselam söylüyor.
Evet.
Ya Rabbi ben seni görmek istiyorum diyor.
Evet. Evet, evet, evet. Neden göremiyor?
Allah-u Teala da diyor ki sen göremezsin diyor. Yani tabiri caizse bu maddi bedeninle kaldıramazsın diyor.
Evet. Zaten göremeyeceğini söylüyor yani Cenab-ı Hak orada.
Evet. Evet.
Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü Cenab-ı Hakk'ı görebilmek, onun mevhibelerine ve ikramlarına mazhar olabilmek, onun isim ve sıfatlarının bizdeki tecellisiyle olur. Başka türlü görebilmek olmaz.
Hmm.
O esmaların bizdeki tecellisi, ibadetteki derinlik, yaşanılan musibetler, belalar, sıkıntılara gösterdiğimiz sabır, bunların neticesinde de bizde o esmalar ne olur?
Evet. Hı hı. Çok güzel.
Kemal noktaya ulaşır ve o esmalar bizde kemal noktaya ulaşırsa biz artık cismaniyetten ve hayvaniyetten ne yaparız?
Açılıyor. Hı hı. Hmm.
Sıyrılır, kalp ve ruhun derece hayatına yükselmeye başlarız.
Evet.
Şimdi mütekellim esması tecelli ediyor Musa Aleyhisselam'da Tur-i Sina'da, doğru mu?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama basar esması o kadar kemalde değil.
Evet.
Şimdi her bir müminin kendine ait neyi var? Bir veya birden çok galibi esması var.
Evet.
Peygamberlerde de böyle bu. Doğru mu? Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam cemi cem etmiş esmada. Yani bütün esmalar nasıl onda?
Evet.
Maksimum noktada, kemal noktada.
Maksimum seviyede, kemalde. Evet.
O yüzden bak birazdan gireceğiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam imkan dairesinden vücut dairesine, ki birazdan kardeşlerimiz daha iyi anlayacaklar. Geçtiğinde adım atacak yeri yok. Çünkü her yerden esma fışkırıyor. Diyor ki Cenab-ı Hak ayağını ayağının üstüne koy. Çünkü hiçbir yer kalmamış.
Allah Allah.
Ya bütün esma da kemal noktaya ulaştığı için diyor ki ayağını ayağının üstüne koy. Çünkü varlık alemi diye bir alem artık orada bitmiş.
O yüzden mütekellim esması kimde tecelli ediyor maksimumda? Musa Aleyhisselam'da. O yüzden Musa Aleyhisselam kadar Cenab-ı Hak'la muhabbet eden bir zat olmadığından onun ünvanı ne? Kelimim demiş Cenab-ı Hak ona. Ama görmek istemiş. Görmek isteyince basar esması o kadar kemalde mi?
Değil.
Değil. O kadar kemalde olmadığı için ne olmuş? Cenab-ı Hak diyor ki beni görürsen yanar ve kavrulursun, bitersin. Orada da ne oluyor? Bayılıyor Musa Aleyhisselam.
Evet.
O zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam miracının arkasında, Cenab-ı Hak'la görüşmesinin arkasında yatan en büyük sebep neymiş? Esma-i İlahiye'nin bu kadar kemal noktada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üzerinde tecelli etmesiymiş.
Evet. Ama ben seni çok iyi anlıyorum ama şimdi sen böyle anlattın ya. <laughs> Şimdi izleyen arkadaşlar ne yapacak biliyor musun?
Karşıdakiler anlayamıyor.
Bu kuantum Müslümanlar falan filan var ya işte çakralarım açıldı şöyle oldu.
Evet. Sen biraz aç o zaman oraları. Ben yalın dil bende çok olmuyor.
Şimdi gidip yok ondan değil. Bu gerçekten işin çok güzel bir hakikati.
Sağ ol, bayağı giydirdin, evet.
Yok estağfurullah.
Evet. Kardeşler kusura bakmayın. Yani böyle benim böyle bir şeyim var, yapım var. Keşke her şeyi böyle yalın yalın size sade sade anlatabilsem ama.
Ama bence çok güzel oluyor. Şimdi biz gerçekten hazırlanmayıp çıktığımız için konular da birbirini açıyor fark etmeden.
Evet. Evet. Evet, konuştuğumuz şeylerin çoğu hep fıtri olarak gelişiyor yani.
O heyecan da oluyor elhamdülillah. Evet.
Elhamdülillah. Var mı bir isteğin? Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere inşallah.
Görüşürüz abi.
Hadi selamünaleyküm.
Aleykümselam.